Bazı Yunan ve Roma yazarları var. Haklarında kanıt olarak pek çok el yazması bulunur. Homeros mesela, klasik şairlerin en büyüklerinden biri. Yüzlerce el yazması parçası günümüze kalmıştır. Ama genel olarak Romalı tarihçilerin adları bir avuç el yazmasında yaşar. 3, 4, 5, bazen de 6 tane geç döneme ait nüshalarda. Yeni Antlaşmadan yüzlerce nüsha var oysa ve bazıları dört müjdenin yazılmış olduğu döneme çok yakın tarihlerden kalmış eksiksiz el yazmaları.
Elimizde her yüzyıldan kalmış çok iyi durumda el yazmaları var. Yeni Antlaşmayı başka her şeyden ayıran en önemli şeylerden biri yüzyıllardan beri biriken kanıtlar. 4. 5. 6. 7. 8. yüzyıldan kalan iyi durumdaki el yazmaları her yüzyıldan. Bu yüzden Yunanca Yeni Antlaşma'nın modern bilimsel araştırmaları sadece 500 yıllık çalışmayla değil, 1800 yıl öncesine 2. yüzyıla tarihlenen el yazmalarına dayanmaktadır.
İsa'nın yaşamıyla ilgili eksiksiz anlatıların 4. yüzyıla ait parşömen el yazmalarında bulunduğunu biliyoruz. İlk anlatıların yazılmasından sadece birkaç on yıl sonrasına tarihlenen papirüs belgelerde olağanüstü miktarda kanıt var. Bunların hepsi bugün İsa hakkında okuduğumuz anlatıların 2000 yıl önce yazılmış olanlarla aynı olduğunu kanıtlamaktadır. Peki ama ilk Hristiyanlar neden bu anlatılara güvendi? Bizim gibi onlar da gerçek hikayeyi bilmek istiyorlardı. Luka oldukça kararlı biriydi, özenle araştırdı.
Bu olayların anlatıları bize miras kaldı. Başlangıçtan beri görgü tanıkları vardı ve sonra bunları naklettiler.
Yuhanna'nın anlatıları başkaları tarafından doğrulanıyor. Onun yazdıklarına şunu eklediler.
Söylediklerinin doğru olduğunu biliyoruz.
İsa hakkındaki hikayeler, görgü tanıklarının anlattıklarına dayanır. Bunlar, İsa öldükten sonra yaratılmış efsaneler değildi. İnsanlar gördüklerini, başkalarının anlattıklarını, bilinenleri yazdılar. Müjdeler İsa'nın tarihsel olarak bilinen kişilerle etkileşimini anlatır. Belirli karakterlerin isimlerine rastlıyoruz. Bazen bunların ait olduğu yöreler bile belli. Yolda İsa ile karşılaşan ve onun tarafından iyileştirilen Kör Bartalmay gibi. Bu ismi biliyoruz ama İsa tarafından iyileştirilmiş başka sayısız körün isimlerini bilmiyoruz. Neden bu adı biliyoruz? Bu büyük ihtimalle Bartalmay'ın kendi tanıklığını vermesinden kaynaklanıyor bence. Golgota yolunda İsa'nın çarmıhını taşıyan Kireneli Simon. Markos onun Rufus ve İskender'in babası olduğunu söylüyor. Hristiyan topluluğunun üyeleri olmalılar. Birbirleriyle bağlantıları olmalı bunların. Bu kişisel bağlantılar gerçekten çok önemli. Son zamanlarda bu konuda yapılan araştırmalar, müjdelerdeki isimlerin 1. yüzyıldaki kişi adlarının tiplerine ve yapılarına tam olarak uyduğunu gösteriyor.
Hristiyanların Matta, Markos, Luka ve Yuhanna'nın anlatılarının gerçekliğini açık bir şekilde görmelerinin nedeni, bu anlatılarda adı geçen kişilerle bizzat tanışmış olmalarıydı. Bu kişiler onunla zaman geçirmişlerdi, öğretilerini duymuşlardı, mucizelerini görmüşlerdi, çarmıhı biliyorlardı, en önemlisi dirilişi biliyorlardı.
İncil'de İsa hakkındaki dört anlatı da 1. yüzyıl Filistin'i hakkında çok gerçekçi bir resim çizer. Tapınak hakkında anlatılanlar, bayramlar hakkında anlatılanlar ve ayrıca İsa'nın hayattayken yaşadıkları hakkında Yahudi ve Roma tarihçilerinin kayıtlarıyla da uyum içindedir. İsa'nın yargılanması ve ölümüyle ilgili olaylar tarihsel gerçeklere dayanır. İsa'nın yaşamının dört anlatısında başkâhin olduğu belirtilen Kayafa'nın o dönemde gerçekten en yüksek dini lider olduğunu biliyoruz. Bunu yeni antlaşma dışındaki kaynaklardan, arkeolojik kanıtlardan biliyoruz. Örneğin mezarından. O dönemde Filistin'deki Roma valisi Pontius Pilatus'tu. Bunu biliyoruz çünkü Pilatus'un vali olduğu Romalı tarihçi Tacitus'un kayıtlarında yer alır.
Coğrafi açıdan da hatasız. İncil metinleri o zamanın hayat tarzını detaylarıyla tasvir ediyor. Bu tanımlar başka bir yerden alınma olmayıp, o toplumun ve kültürün içinde yaşayanlar tarafından bize aktarılmıştır.
Bu anlatıların güvenilirliği oldukça erken dönemlerde anlaşılmıştı. Matta ve Markos'un anlatılarından İsa'dan sonra 110'da birlikte bahsedilir. Luka'nın anlatısı İsa'dan sonra 140'tan daha önce kesin olarak kiliseler tarafından kullanılmaktaydı ve İsa'dan sonra 180 dolaylarında Fransa'daki ilk kilise önderlerinden Irenaeus, Matta, Yuhanna, Markos ve Luka anlatılarının uyumunu doğruluyor. Bu büyük el yazmasında dört kitap bir arada bulunur. 3. yüzyılın başlarına ait olduğu düşünülmektedir.